Kalk kalk kalk. Kalksana.
Ne oluyor lan?
Geldi vakit.
Başlayın, geliyorum ben.
Canlı mı şov?
Olma mı abi?
Sahi mi o?
Herhalde yani.
Hayırlısı.
Çok zor iş tabi.
Havan nasıl?
İyi vallahi.
Havan bassın.
Ayıp ama şimdi.
Kırıldın mı?
Yani.
Uykun mu kaçtı yoksa? Aman kaçsın be kasma. Dünyanın derdi bitmez. Eğlence Beyaz Show'da. Keyfin mi kaçtı yoksa? Aman boş ver be kasma. Dünyanın derdi bitmez. Eğlence Beyaz Show'da.
Komiyim ben.
Fazla abartma.
Cin gibiyim.
Kimseyi çarpma.
Gaza geldim.
Çok da şey yapma.
Geliyorum ben.
Gelmesen olmaz.
Şov yapacağım.
Yapmasan olmaz. Ah beyazım sen olmasan olmaz. Sen olmasan olmaz. Hadi başla.
Önce ekran başındakilere, sonra konuklara hoş geldiniz Beyaz Show'a. Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun diyoruz. Efendim, Pamukkale Üniversitesi, hızlı gidelim, hızlı. Hızlı hızlı Amasya Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi, oh, <laughs> Allah'ım, kendimi duymuyorum ya. Biraz benim sesimi açabilir miyiz? Bursa Teknik Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, Kırıkkale Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, Muğla Üniversitesi, Başkent Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi, Gelişim Üniversitesi, Gidişim Üniversitesi, Aydın Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi, Bahçeşehir Üniversitesi. Büyük alkış! Alalım şöyle hep beraber. Efendim, aranızdan bugünkü haberleri gören oldu mu? Sosyal medyadan programı bırakacağım söylenmiş. Efendim, hazır değiliz bırakmana diyorsun. Beyaz abi hazır değiliz bırakmana. Yerim seni, bir tanem benim. Programı bırakıyorum. Bunu da buradan ilk defa açıklıyorum. Tamam, tamam vazgeçtim, tamam. Tamam vazgeçtim. Ya işte ben de buna dayanamıyorum yani. Programı bırakıyorum diye bir haber çıkmış. Tamamen benden çıktı programı bırakma haberi. Spekülasyon yapmak istedim. Sevgi arsızıyım, sevgi görmek istedim. Lütfen bırakma demenizi istedim. Ne olur bırakma demenizi istedim. Aydın Doğan'ın, Arzuhan Yalçın'dan beni aramasını istedim. Aramadılar. Aramadılar. Evet, aramadılar. Programı bırakmıyorum. Bırakmamamın tek bir sebebi var. Bugün Burak Özçivit'in Fahriyesi var. Murat Boz'un Aslı'sı var. Peki benim kimim var? Sizler varsınız. Budur. Bırakamam. Allah çok güzel değil miyiz ya? Vallahi harikasınız. Arkadaşlar şu anda kapının önünde, bunu da söyleyeyim, 300'e yakın arkadaş var. Üniversiteli. Belki gelirken görmüşsünüzdür içeri girerken. Onlar giremediler içeriye. Girememelerinin sebebini söyleyeyim. Sahte Biletlerle, sahte davetiyelerle gelmişler ne yazık ki. Bizimle ilgili ne bir yazışma var, ne herhangi bir şey var. Yani biraz aldatılmışlar. İçeride alamıyoruz. Buraya biz 300 kişi daha sokarsak güvenlik sebebiyle yangın çıkışları falan filan bir sürü teknik konu var burada. Onun için kapının önündeki arkadaşlardan özür diliyoruz. Onları başka programlara tabii ki bekliyoruz. Kusura bakmasınlar. Sizlerden de ricamız gelirken gerçekten yazışmalara kimler tarafından buraya gönderiliyorsunuz? Yani başınızda birisi olsun, onların başlarında birileri de yok. Yani kimlerin gönderdiği de belli değil onları. Onun için de alamadık. Kapının önündeki arkadaşlara da buradan büyük bir alkış gönderelim. Kusura bakmasınlar, sağ olsunlar, var olsunlar. Efsane cuma alışveriş çılgınlığı, bilir misiniz bunu? Son saatler, bir saat daha uzatılıyor olabilir, tam bilmiyorum yani son saatler. Gelen satışları ben özellikle kontrol edeceğim. Programın gücünü herkese gösterelim diyorum ve alkışlarla iki dünya yakışıklısı, iki dünya güzeli. Çek çek. Çek çek, yap yap, bir daha yap yap yap. <laughs> Çok güzel. İki dünya yakışıklısı diyorum. İki tane adam oradan yuh. Sevgilisiyle gelen var mı bugün buraya? Sevgilisiyle gelen. Arkadaş, erkek arkadaşlara söylüyorum. Nasıl bugün sevgiliyle gelinir buraya? Olacak iş mi? Benim bile içim bugün gelmek istemedi buraya yani. Abi çok yakışıklı iki adam, dünya güzeli iki kız geliyor. Kardeşim benim iki filmiyle Murat Boz, Burak Özçivit, Leyla Feray, Pınar Deniz geliyor alkışlarla. Kardeşim benim, büyük alkışlar onlar için. Hoş geldiniz diyor. Evet, gerçekten, gerçekten şu anda kız arkadaşıyla gelen erkekler için çok riskli bir dönem başlamış bulunuyor. Maşallah, vallahi maşallah, Allah nazardan saklasın beni,
Evet.
bu yakışıklılık, bu güzellik burada. Ya ne kadar güzel iki tane hanımefendiyi de ağırlıyoruz bu arada. Hoş geldiniz. İlk çıkışınız mı Beyaz Show'a?
Teşekkürler. Evet, izlerdim.
Daha önce izler miydiniz programı? İzlerdiniz. Sizler efendim, sana ayrıca özür dileyerek senden, sana ayrıca büyük övgülerim var.
Ben de izlerdim tabii.
Kuliste de söyledim. Müthiş bir oyunculuk.
Ay çok teşekkür ederim. Ben hemen böyle kırılıyorum şimdi.
Ama öyle yani gerçekten müthiş bir oyunculuk. Yani film için demiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Filmde herkes çok güzel oyunculuk ama şu Vatanım Sensin için özellikle bir alkış daha rica ediyorum.
Sadece sana değil, oradaki bütün ekibe de yani gerçekten.
Ben de onların hepsini çok öpüyorum.
Ne oldu? Şimdi gala vardı. Gala bitti.
Gala bitti.
Evet.
Bitti.
Programı bırakıyormuşsun diye duyduğumuz için hemen apar topar gelemedik abi.
<laughs> Evet, öyle bir şey çıktı. Programı bırakıyorum diye bir şey çıktı gerçekten.
Biz de desteğe geldik.
Desteğe geldi.
<laughs> O gün.
Bırakma diye geldik abi.
Vallahi istiyor musun ya? Bırakmamamı istiyor musun?
Yani seni bırakmanı ister miyiz biz Beyaz ya?
Hiç. Ama çok şu anda çok samimiyetsiz görünüyorsun ya.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Hayır vallahi bak.
Gerçekten. Ya.
Sen gidersen moralimiz gider vallahi yemin ediyorum ya.
Vallahi de.
Beyaz Show her zaman olmalı.
Harikasın. Teşekkür ederim. Sağ ol. Nasıl gidiyor? Bundan sonra nereler var? Ne yapacaksınız? Ne edeceksiniz?
Ya dün galamızı yaptık.
Evet.
Özellikle ilk defa bir halk galası yaptık. İlk defa seyircimiz izledi. Ondan sonra evet, ilk defa öyle bir izleme yaptık.
Seyirciyle beraber izlediniz bile değil mi?
Ondan sonra normal galamızı yaptık. Onun heyecanı vardı. Bugün de vizyondayız. Onun ayrı bir heyecanı var tabii haliyle.
Ayrı bir heyecanı var. Sen zaten sadece filmde oyuncu değil, filmin içindesin de, yapım işinin de içindesin değil mi?
Evet, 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 evet.
Yanlış bir şey söylemeyelim. İlk film 2 milyon gişe mi yaptı?
Evet.
Zaten ikincisinin gelmesi çok normal çünkü harika bir ikili olundu. Oradan zaten belli. Millet teveccüh etti yani bu iki adama. Biz alkışlarla sizi yerinize alalım ama Murat benimle beraber kalsın. Şöyle alayım ben sizi. Buyurun. Çok şıksınız.
Sen nasıl çıktın abicim? Yanına yanaşamam. Evet.
Çok güzel şeyler yaptık. Çok güzel skeçlerimiz var bugün. Onları da izleyeceğiz.
Daha izlemedim, merak ediyorum bayağı yani.
İzleyeceğiz, izleyeceğiz. Ben izledim. Gerçekten güzel olmuş. Harika. <laughs> Çok güzel iş olmuş.
Yani beyaz güzel olmuş diyorsa gerçekten bir sıkıntı vardır o işte yani.
Güzel güzel. Vallahi güzel güzel olmuş. Acayip güzel. Skeçin içinde acayip güzel rezil olmuşsun.
İğrenç hallere düştü. Evet, çok fena.
<laughs> Güzel güzel. Ne yapacağız abi?
Olsun.
Hangi şarkılarla başlıyoruz? Ne yapıyoruz?
Vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.